Shorty gon' get that paper. Shorty tongue whip like razor. Shorty got wit, got flavor. Part of my tits and makeup.
Arkadaşlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nissan GTR videosu ve ardından son attığım videolarda çok fazla yorum geliyor. Abi motor ne kullanıyorsun? Motorun özellikleri neler? Abi motorunu tanıtabilir misin gibilerinden yorumlar okudum. Şimdi bu yorumları istinaden sizlere şöyle bir video çekeyim dedim. Ayrıca şu an Hero 8 Black kamerasını, mikrofon aparatını taktım ve kendi mikrofonumu bağladım. Kasası da geldi, housing'i de geldi. Onunla beraber video çekiyorum. Umarım ses kalitesi güzeldir. Umarım görüntü kalitesi güzeldir. Önceki videolarımda da bahsetmiştim. Belki izlemişsinizdir. İşte motoru şunu yapacağım, bunu yapacağım, işte lastik, jant boyatacağım, bilmem ne yapacağım diye. Tabii neler yaptık, neler yapamadık onlardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi motorun önünden bir başlayalım. Ön lastiğinden başlayalım hatta. Motosikletime şu an Mitas Sport Force Plus kullanıyorum ön lastik olarak. Arka lastik de aynı şekilde set halinde aldım. Gayet memnunum. Herhangi bir sorun yaşamadım. Araçlı fren disklerim var. Ön arka damla şeklinde. Normal diske göre daha iyi soğutuyor ve daha kalın etli olduğundan dolayı fren hissiyatı bakımından ön fren çok çok daha iyi. Ayrıca önceki videomda gene ön amortisörümün tekini tornalatıp düzeltmiştim. Fakat o tornalatılan, düzeltilen amortisör çatladı. Onu değiştirmek zorunda kaldım. Değiştirmişken de ikisini değiştireyim dedim. İkisini birden değiştirdim. Tabi bunlar bana ne kadar mal oldu? Mitas Sport Force Plus'lar 1300, ön arka disk seti 4000, amortisörler 3000'den mal oldu. Tabi fiyatlarını düşünecek olursanız. Bir adil ön camımız vardı. O zaman 150 liraya aldım. CBR ayna kapaklarım var. 400 lira falan. Şu ikisi. Manetlerimiz orijinal. Elciklerimiz orijinal. Şimdi buraya geldiğimiz zaman şu anahtar, baktığınızda normalde bu anahtar 2008 1000 liranın anahtarı. Şimdi ne oldu? Motoru aldım, devir saati çalışmıyordu. Arada bir gidiyordu, arada bir geliyordu. Kafasına göre takılıyordu. Şimdi araştırdık ettik ki öğrendim. Beyindenmiş arkadaşlar. Beynin devir okuma sensörü işlemcisi arızalandığından dolayı devir saatini okumuyordu. Ama kilometreyi vesaire her şeyi yazıyordu. Önceki videolardan görürsünüz, izlersiniz. Şimdi bu durumda ben de hani göstergeye bakan biri değilim ama yorumda sürekli bir arkadaş yazıyordu işte abi devir saati çalışmıyor, abi devir saati, abi devir saati. Abi ben kullanırken zaten devire bakmıyorum yani motorda. İşte titreşiminden olsun, sesinden olsun anlıyorsunuz kaç bin devirde olduğunuzu.
Neyse en sonunda gittik. Beyni değiştirdik. Beyni immolu anahtar ayarlandı. Anahtar kontağı depoya sele altına göre ayarlandı. Bu da yaklaşık bir 1500 beyin anahtar immosu yazılması vesaire 500 de 2000 liraya mal oldu. Burada voltmetremiz var. Vites göstergemiz var. Vitesimizi görebiliyoruz. Voltmetremizi görebiliyoruz. Şimdi bu voltmetre ne için var? Ben bu motora radyatör konusunda 2007 1000 RR'ları ele aldığınız zaman bir adet büyük fan mevcut. İkinci bir fanı yok. Orijinali böyle. Ben size şehir içine girdiğim zaman ya da ne bileyim yarın bir gün piste gireceğimiz zaman dedim ki makine fazla hararet yapmasın. Rahat rahat çalışsın. Eski makine ne olur ne olmaz diye 2008 1000rr orijinal fanı aldım. Ve ben bu radyatörü indirerek radyatörcüye gittim abi. Radyatörcüde bunun ayaklarını eğdik, büktük. Alüminyum kaynağıyla, alüminyum tozuyla ısıtarak kaynak yaptık ayaklarını. Basınç tesisine soktuk. Ardından radyatörü boyadık, kanallarını düzelttik. Ve ben bu radyatörü aldım, bağladım. Tesisatına da kendim çektim. Şimdi bu fanın düğmesi nerede? Bu fanın düğmesi tam burada. Ben bunu manuel olarak aktif edebiliyorum. Hararet işte 85-90 derecelere yaklaştığı zaman. Ve yanında ikinci bir düğme mevcut. Bu da orijinal fanı açıyor. Size şöyle göstereyim. Kill switch'imi açtım. Kontağımı açtım. Şimdi voltmetre çalışmıyor. Niye? Ona da manuel bir düğme çekmiştim. Onu da buradan açıyorum. Üçüncü düğme olarak. Şimdi her şeyimi görüyorum. Ben bu düğmeyi açtığım zaman soldaki fanım devreye giriyor. Bu düğmeyi kapatıp bunu açtığım zaman da şuradan görmüş olduğunuz gibi sağdaki fanım devreye giriyor. Tabii ikisini birden de devreye sokabiliyorsunuz. Böyle bu şekilde double bir soğutma sistemi olmuş oluyor radyatörde. Çok rahat bir şekilde de hararetiniz düşebiliyor. Buradan motor çalıştırmadan önce akünün seviyesini görebiliyorsunuz. Ayrıca motor çalışıyorken de statör durumunu görebiliyorsunuz. Statör ne kadar şarj ediyor, iyi mi şarj ediyor, kötü mü şarj ediyor biliyorsunuz. 2007 model bir makine yani. Bunu da anlattık. Bunu anlatırken KN performans hava filtremiz var. Smoke block off plates olayımız var. Smoke block off plates de dediğimle EGR gibi düşünün. Hani yanmamış havayı tekrar yakıtı sıcak havayla beraber hava filtresine veriyor. Ve bu hava filtresi tekrardan emme manifoldundan verip tekrardan silindire veriyor. Yani ısınmış hava veriyor. Bunu iptal ederek soğuk hava emmesini sağlıyorsunuz. O özelliği var. Buradaki düğme pit limitörümüzün düğmesi. Pit limitör düğmesini aktif ettiğiniz zaman 60 km hızı istediğiniz kadar gaz verin, makine geçmiyor, kendisi kesiyor. Ayrıyetten burada işimiz bitti. Tabi smoke block off plates takılırken silindir basınç testi yapıldı. Kompresör testi yapıldı. Bunların hepsi iyi çıktı. İlerleyen zamanlarda da yazılım attırmayı düşünüyorum zaten. Onu da hallettikten sonra koruma takozlarımızı taktık Honda'nın.
Ne olur ne olmaz sağa düşeriz sola düşeriz diye. Normalde bunlar da yoktu. Bunları da kullanmıyordum ben. Bunları taktım. Artık niye işte teker yapmaya başladık, denemeye başladık diye. Bunları taktık. Ardından burada görmüş olduğunuz gibi Quick Shifter'ım mevcut. Videolarda görüyorsunuzdur. Genelde debriyaj kullanmıyorum. Debriyaj kullandığım zamanlar ne zamanlar? Motoru rahatlatmak istediğimde, gazladığımda işte debriyaja basarak vites yükseltip düşük hızlara düşüyorum. Debriyajı da o zaman kullanıyorum. Ardından kat iptalim var. Yoshi RS5 karbon egzozum var. Sağından göstereyim azıcık. Görmüş olduğunuz gibi makinem bu şekilde. Evimde saklıyorum motorumu. İlerleyen zamanlarda yazılım yapılacak. Mono kapak gelecek. Arka ayaklık iptali vesaire yapılır. Belki granajları içine çeviririm. Şu an makineyi gördüğünüz gibi granajlarına kadar orijinal. Şu içerisinde granaj keçilerine kadar orijinal, yani fabrikadan çıktığı gibi. Hani şu kapağına kadar duruyor. Egzozun işte plakalığından tutun sinyallerine kadar her şey duruyor. Ha, ufak tefek şeyleri var. Neler? İşte şuranın çıvatası gevşemiş, düşmüş. Mesela titreşimden şöyle titreye titreye. Aynı şekilde gidon ağırlığımın teki düşmüş. Sürekli enkada gazladığımız için taşlar geliyor. Taş izleri var. Mesela şuraya serçe çarptı 200'de giderken. Bura çizildi. Ayağa takıldı serçenin. Serçe tabi vefat etti, öldü. Buraya gene taş geldi, yarıldı. İşte kampa mampa gittik. Buralar işte sehpanın ayakları çizildi vesaire. Böyle şeyler var. <clears throat> Buraları GoPro aparatları takıldı. Artık eski kameramı yolda giderken ya arka tarafa koyacağım gazlarken ya da ön tarafa koyarak işte teker meker yaptığımda kendimi çekmiş olacağım. Öyle bir planlarım var. Umarım ses ve görüntü iyidir. Motorum da bu şekilde. Size ilerleyen zamanlarda Quick Shifter, Launch Control ve Pit Limiter'ın videosunu koyarım. Onları da izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar. İşten güçten dolayı ve doğru düzgün yarış olmadığından dolayı, gazlamalar olmadığından dolayı motoru da çıkartamıyorum. Kusura bakmayın. En yakın zamanda güzel güzel videolar çekmeye çalışacağım. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.